كان في قلبه الله فمعينه وناصره في الدارين الله. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. ربي زدني علما وفهما وألحقني والحاضرين بالصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Rahman ve Rahim olan Allah adıyla zerreden küreye, hak habbeden kubbeye, her bir şeyi yoktan var eyleyen alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'ye sonsuz ve sınırsız hamdü senalar olsun. İki cihanın fahri, kainatın sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e binler salat, binler selam olsun. Arşta okunur Sure-i Rahman Ramazan'da. Envar-ı Huda dillere Kur'an Ramazan'da. <coughs> Bu rahmet ayı Hazreti Kur'an ile memduh. Bu kenzi kerem İslam'a ihsan Ramazan'da. İstiğfar eder mümine bu mahda melekler. Gün gibi doğar kalplere irfan Ramazan'da. Her kimdeki var hubbi huda, lübbi muhabbet, Allah'a eder canını kurban Ramazan'da. Ey nuri basar, nuri basiret ile bir bak. Envar-ı Muhammed ola sultan Ramazan'da. Cibril-i Emin emri huda ile getirdi. Ahmet'e nüzul eyledi Furkan Ramazan'da. Dergaha yüzün tut, o kerem kanına yalvar. Elbette eder derdine derman Ramazan'da. Leyle-i Kadir'de bab-ı tecella, can gözlerine görüne canan Ramazan'da. Hak saati iftarda eder saime hürmet, rahmet nazarıyla baka Rahman Ramazan'da. Allah'ı seven mal ile canına ne minnet, sahiler alır cenneti gufran Ramazan'da. Bir kere düşün canın emanet bedeninde, lütfu keremi hakka bul imkan Ramazan'da. Bir kere tefekkür ede gör ruzi cezayı, al ihsan ile affuna ferman Ramazan'da.
Allah sahidir, sahi hem sever Allah. Kalmaya fakir, aç, yetim, uryan Ramazan'da. Bu malı sana verdi Huda, emri budur ki ver yine Huda yoluna bul şan Ramazan'da. Lütfi de ne var tesirini halk ede Allah, lütfeyleye bu ümmete Rahman Ramazan'da. Allah Teala cümlemizi nuri huda, selamet ve saadet üzere kılsın. Evet, Ramazan-ı Şerif'in ortasına doğru geliyoruz. 15. geceye yaklaşır bir vaziyete geldik. Allahu alem 13, 14 ve 15. gecedeyiz. Eyyam-ı Biz günleri. Hem Ramazan'ın olması ve Ramazan'ın içerisinde de 13, 14 ve 15. günlerin Eyyam-ı Biz olması. Yani daha güzel, daha güzel, çok daha güzel böyle gidecek en güzele varıncaya kadar. Rabbim Leyletül Kadr'e nail eylesin inşallah. Bu eyyam-ı biz günlerini Ramazan'da daha bir gayret ile geçirelim. Daha bir taat ile geçirelim. Daha bir ibadet ile geçirelim. Daha bir muhabbet ile geçirelim. Şu Ramazan-ı Şerif'te dargınlar barışsın. Barışsın için gayret edelim. Varsa bir dargınlığımız, hani geri dönülmeyen bir yola Rabbim bizi düşürmesin. Geri dönülmeyen yola düşmüş olanlara diyecek de sözümüz yok. Ama gayri gerisi cümlemiz şu veya bu sudan sebeplerle dargınlık içerisindeysek bu dargınlığı kaldırmak vaktidir. Hatta dargınlığı kaldırmak için en güzel bir imkan vaktidir. Rabbim Allah cümlemize nasib-i müyesser eylesin. Evet. Oruç, birkaç gündür Seyyid Muhammed Emin'imizle sohbet ediyorsunuz. İstanbul'da olduğum için bazı yoğun programlara katılmak durumunda kalıyorum. Allah Teala cümlenizden razı olsun. Seyyid Muhammed Emin'imizin de sa'yini meşkur, cümle gayretini, hizmetini mebrur eylesin inşallah Teala. Biz de bugün oruca şöyle bir mana ile bakalım. Oruç, nimetlerin kadrini bildirerek gönüllerdeki şükran duygularını derinleştirir. Bakın bu cümleyi tekrar okuyorum. Oruç nimetlerin kadrini bildirerek Gönüllerdeki şükran duygularını derinleştirir. Burada özne oruç. Oysa orucu tutan biziz diye düşünüyoruz. Demek ki biz orucu tutunca onun da bize yaptığı, öznelik ettiği durumlar var. Ne yapıyor bizim üzerimizde? Biz orucu tutunca o ibadeti yerine getirmiş oluyoruz. Aç kalıyoruz, susuz kalıyoruz. Kendi helalimiz dahi olsa yanaşmıyoruz. Harama daha bir hassasiyet gösteriyoruz velhasılı. Peki oruç bize ne yapıyor? Nimetlerin kadrini bize bildiriyor. Nimetin kadrini bilmeyi vesile oluyor. Ve gönüllerdeki şükran duygularını derinleştiriyor. İşte Şahru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Şahru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş şahra felyasum وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. يُرِيدُ اللّٰهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Son ifade وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Umulur ki şükredenlerden olursunuz. Allah bizim Allah'ımız olduğu için şükredenlerden oluruz. Allah'a kul olduğumuz için şükredenlerden oluruz. Allah bize orucu emrettiği için şükredenlerden oluruz. Bir gece Peygamber Efendimiz sabaha kadar ibadetle tabanları şişmiş. Hazreti Ayşe validemiz o şişen tabanları görünce dayanamamış, ağlamış da ya Resulallah tabanlarınız şişmiş. Oysa Allah size inne fetahna leke fethen mubine buyurmuş ya, siz tabanlarınız şişinceye kadar gece ibadetle geçiriyorsunuz. Efendimiz buyurmuş Ayşe'sine, ele ekunu abden şekura, şükreden bir kul olmayayım mı? Şükran duygularıyla kalbimiz dolup taşmalı. Şükreden bir kul olma sevdası, şükreden bir kul olma muhabbetiyle ya Ayşe şükreden bir kul olmayayım mı? İşte oruç da bu manada bizde o şükür duygularını derinleştiriyor. Zira insan mahrum kalmadıkça içinde bulunduğu nimetleri hakkıyla idrak edemiyor. Hani belki bir menkibe, belki bir kıssa, bir rivayet. Allah nefsi yaratınca sen kimsin ben kimim diye sual etmiş. Nefis sen sen ben ben demiş. Ona cehennem ateşini göstermiş. Gece karanlığına mahkum etmiş, yalnızlığa mahkum etmiş. Ama nefis le emmâretun bisu, ısrarcı olduğu için vazgeçmemiş. Açlığa, susuzluğa mahkum edince bir vakit, iki vakit, üç vakit derken nefis ente Rabbi ve ene abdeke zayıf demek zorunda kalmış. İşte nefsin böyle bir hüviyeti var. Bolluk içerisinde her daim maalesef ki gaflet uykusundan kurtulamaz bir vaziyete geliyor nefis. Onun o gaflet uykusundan sıyrılması için Allahu Teala adeta orucu bir nimet olarak takdim ediyor. Nitekim her gün rahatça yiyip içilen nimetlerden oruç vesilesiyle günün belli bir kısmında mahrum kalmak insana aczini hatırlatır bir vesiledir. Oruç her halükarda Rabbimize muhtaç olduğumuzu, hakikatte bir an bile onun lütfuna sığınmaktan müstahni kalamayacağımızı, uzak duramayacağımızı bize telkin ediyor. Bizden Mevla'ya muhabbet mesajıdır oruç. Mevla'dan kuluna merhamet, Mevla'dan kuluna mağfiret ve Mevla'dan kuluna günahlarından beraat edip, gaflet uykusundan beraat edip cennetle mülaki müjdelenir bir vaziyet elde edebilme muhabbetidir oruç. İşte Ramazan-ı Şerif Cenab-ı Hakk'ın lütuflarına karşı gönüllerdeki hamd ve şükür duygularını böylesi kuvvetlendiriyor. Şükür malumunuz her nimetin cinsinden olur. Her nimetin şükrü kendi cinsindendir. Yani malın var, malın ibadeti, malın şükrü zekattır, tasadduktur kendi cinsinden. Allah yemeği içmeyi nasip etmiş, Bedeni nasip etmiş. Onun şükrü oruçtur kendi cinsinden. Namazdır kendi cinsinden. Allahu Teala malı ve bedeni bir arada takdir ettiği demde onun da şükrü umredir, hacdır. Hem bedenen gitmek durumundasın hem de maddi olarak imkana sahip olmak durumundasın. Her nimetin şükrü kendi cinsinden. Hatta derler, ibadetler farz olarak Allah'ın bir nimeti. Onların da şükrü kendi cinsinden nafilelerdir. Namazların sünneti farzın şükrüdür. Sadaka zekatın şükrüdür. Umre haccın şükrüdür. Nafile tuttuğumuz oruçlar farz olan Ramazan orucunun şükrüdür. Şükür nimetin kendi cinsinden olur. Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlere muhtaçlığını idrak eden her mümin fakirlik ve mazlumluk sebebiyle bu şekilde aç ve muhtaçların yaşadığı hissiyatı hakkal yakin idrak edebilecek bir imkan buluyor. Burada şöyle bir nüans var. Evet, o acın halinden anlamaya vesiledir oruç. Ama oruçla sadece acın halini anlarız diye bir durum yok. Biz orucu Allah rızası için tutarız. Neveytu lissavmi li rizaillahi azze ve celle. Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya. Ama ki her ibadetin Allah'ın emri ve Allah'ın rızasından gayri bazı güzellikleri, artıları vardır ki ilgili ilmi eserlerde bunlara dikkatimiz çekiliyor. Ramazan-ı Şerif eğer bir yönüyle aç ve muhtaçların halini anlamaya vesile ise Allah cümlemize nasip etsin inşallah Teala. O zaman bize düşen Fahri kainatın Ramazan-ı Şerif'te hani Hazreti Ayşe diyor ya, Efendimiz her zaman mertti ama Ramazan-ı Şerif'te Efendimizin infakı öyle bir boyuta yetişirdi ki adeta esen rüzgarla yarışır hale gelirdi. Müslümanın Ramazan-ı Şerif'te muhabbeti bu olacak.
İbadette kendisiyle yarışır, kendisini aşma sevdalısı bir hal alması lazım. Ya ben ayın her günü bir cüz okuyorum. Ramazan'da ona bir cüz daha ekleyebilmek lazım. Bir sayfa okuyorum. Ramazan'da ona bir sayfa daha ekleyebilmek lazım. 10 sayfa okuyorum. Bir o kadar daha ekleyebilmek lazım. Ben şu kadar zekat veriyorum, tasaddukta bulunuyorum. İmkanlar çerçevesinde arttırabilmek lazım. Rabbim Allah cümlemize muhabbetini sermaye kılmayı nasip eylesin. Ve Ramazan-ı Şerif'te o muhabbete daha, daha, daha ekleyebilmeyi nasip-i müyesser eylesin. Tabi bunları derken La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah kimseye taşıyamayacağını yüklemez. Herkes gücü nispetinde mesuldür. Ama gücümüz nispetinde mesulüz derken bunu tembelliğe, gaflete, yılgınlığa, atalete kurban vermememiz lazım. Elden geldikçe bir sa'yu gayret, bir muhabbet içerisinde olmamız lazım. Rabbim cümlemize bu manayla nasibi müyesser eylesin. O zaman لَعَلَّكُمْ teşkurun. Oruç bizde bir şükür sebebi, bir şükür vesilesi olacak. Yani susuzluk bize değdiği demde Allah'ın bize nasip ettiği suyun nasıl kıymetli bir nimet olduğunu bileceğiz. Şükür bize suyu nasip eden Allah'a. Açlığı hissettiğimiz anda şükür bize nimeti lütfeden Rabbimize. Hatta o susuzluğu hissedebilmek de bir nimet. O açlığı hissedebilmek de bir nimet. Nicesi hani bu koronadan biliyorsunuz. Adam dedi ki Seyidim ilk kokuyu ve tadı kaybediyorsun. Artık ne kokuyu alabilir ne tad alabilir bir artık. Yani yemek var ama tad almıyorsun ki yiyesin. O da bir nimet. Açlığı hissetmek de bir nimet. Susuzluğu hissetmek de bir nimet. Rabbim bizi ebediyetin açlığına ve susuzluğuna mahkum etmesin için bu dünyada var olan suya, yediğimiz lokmaya, canımıza, bedenimize, sıhhatimize her an bir şükür içerisinde olmalıyız. Ama cümlesinden öte oruç ibadetiyle bize bu güzellikleri yaşatan Rabbime dinimizden dolayı şükretmeliyiz.
Allah bize dini mübini İslami nasip ettiği için Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i nasip ettiği için sonsuz şükür içerisinde olmalıyız. Yarın Allah nasip eder ise o cömertliği ele almaya gayret edeceğiz. Rabbim cümlemize hayır, bereket, nur ve selamet nasip eylesin. Alemleri var eyleyen Allah kerimdir. Elbette eder merhameti, zatı rahimdir. Hurşidi kerem meşrikidir şehri şerafet. Dertlere deva eyleyen Allah hakimdir. Kenzi kerem Hazreti Mevla Kenzi keremi Hazreti Mevla Ramazan'da hazineler açılıyor. Kerem babının hazineleri. Merhameti hak mümine eltaf-ı kadimdir. Bu şehri siyamda açılır babı tecella, rahmet nazarıyla nazarı lütfi azimdir. Mümin olanın afvuna ferman Ramazan'dır. Ahvalimize rahmeder Allah alimdir. Lütfi gibi biçarelerin derdine derman, alemleri var eyleyenin zatı kerimdir. Allah cümlemize o el-kerim olan, el-alim olan, el-azim olan, el-kadim olan, el-hakim olan ve el-rahim olan esmasının hürmetiyle Ramazan-ı Şerif'in rızasına nailiyeti nasip eylesin. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam her ne talepte bulunduysa Rabbim cümlemizi nail etsin ve her neden Mevla'ya sığındıysa Rabbim cümlemizi azad eylesin. Buyurun tekrar edin. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente
Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke
halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike
ve ana ala ahdike ve va'dike mastata'tu a'udhu bike min şerri ma sana'tu ve abu'u leke bi ni'metike aleyye ve abu'u bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu
ve va'dike mastata'tu a'udhu bike min şerri ma sana'tu ve abu'u leke bi ni'metike aleyye ve abu'u bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube
la yaghfiru zunube illa ente ya gafur ve ya gaffar.
illa ente ya gafur ve ya gaffar. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thu ba'del mevti hakkun.
Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thu ba'del Mevti Hakkun.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, cümle dualarımızı kabule karin eyle. Okunan hatmi şerifler, Yasin-i şerifler, Sure-i Celileler, zikirler, kelime-i tevhidler ve salavatlar cümlesi rıza-i barigahın içindir. Ramazan-ı Şerif'in doğduğu ve indiği bu ayda bizi Ramazan'dan ve Kur'an-ı Kerim'den ve Kur'an-ı Kerim'i bizden razı eyle ya Rab.
Amin.
Nasibimizi ziyadeleştir. Hürmet ve muhabbetimizi daim eyle. Ya Rabbi bu muhabbetle okunan cümle hatmi şerifler, Yasin-i şerifler bugüne kadar Kur'an-ı Azimuşşan'ın hizmet ve muhabbetiyle ömür geçirmiş olan huffaz, kurra ve muhaddisin ervahınadır. Kabule karin eyle, cümlesini haberdar eyle. Bi hurmetil Fatiha ve salavat.